Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Skywars oynayacağız arkadaşlar. Videonun başındayken kanalıma abone olup videoyu beğenseniz sevinirim. Neyse arkadaşlar, hiç uzatmadan giriyorum ben. Tamam, direkt başlıyor arkadaşlar. Bu haritayı biliyorum. Tamam, direkt ortaya gitmeyeceğim bu arada. Hani hiç ısınmadığımdan şey yapacağım, biraz da rahat oynamam lazım. Tamam, şu an ortaya gidebilirim aslında. İkisi de şey oldu. Gayet güzel. Bu arada Gapple verdi arkadaşlar. Ee, güzel oldu yani. Adamı öldürdüm diye. Neden verdi hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, ortaya gitmeden ben şu sandıklara bakacağım hepsine. Kimse doğru düzgün sandıkları almadı çünkü. En azından bir şeyler çıkar yani, değil mi? Hiçbir şey çıkmadı ya. Neyse, bloğum azmış zaten. Şunu giyiyorum. Bakalım arkadaşlar, ilk elden kazanırsak güzel olur. Kazanmasam da sıkıntı değil ama arkadaşlar, yani illa kazanacağım diye bir şey yok. Şuradan açıyorum. Tamam. Yavaş yavaş böyle demir set oluyoruz bakalım. Şunu almasam da olur. Ee, şu blokları atabilirim ya. Aynen. Bakalım, ortaya gitmeyeceğim arkadaşlar şu anlık. Şey, şu sandıklara bakacağım. Sonra şey yapabilirim. Ee, ortaya doğru giderim. Zaten e, az kaldı. beş kişi kalmışık. Onu açmış zaten. Şuradan. Tamam, yumurta çıkması iyi. Yani o kadar da iyi şeyler vermedi ya arkadaşlar. Tüm sandıklara baktım. Yani güzel bir şey yok. Baksanıza şunlara. Neyse, şöyle yapalım. üç yapalımız olmuş. Gayet iyi. Biri ölecek. Öldü. Tamam, pandayla kaldık bakalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar hani hiçbir şey yapmadan nasıl oyun kazanılır? Hani cidden hiçbir şey yapmadım ve oyun kazandım. Neyse dep arkadaşlar yani. <laughs> Gayet iyiydi arkadaşlar, yani hiçbir şey yapmadım. Neyse. Evet arkadaşlar, bakalım devam edelim. Ee, yani hiçbir şey yapmadan oyun kazandım ve <laughs> artık kazanmasam da olur arkadaşlar. Yani ilk part kazanınca böyle güzel oluyor. Neyse, gene kazanmaya çalışacağım tabii ki de. Yani kazanmasam da olur yani. Yani arkadaşlar böyle sakin oynayacağım. Elinde sonunda zaten kazanıyorum. Ee, şu sandığa da bir bakalım aşağıdaki. Biraz da lag var gibi arkadaşlar. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. Ee, ortaya gitti ikisi de değil mi? Aynen. Ben daha böyle arkadaşlar millet bitsin. Öyle gitsem daha mantıklı yani. Son kişiye doğru saldırsam daha çok işime gelir. Burada arkadaşlar çünkü hani yapabileceğim başka bir şey yok. Şöyle bir gidelim. Şu blaze'i kesmeden şuna mı gitsem?
Şunu giy hemen. Ee, dayamadım. Şurada bir yerde Blaze var, onu biliyorum da. Saldırmalı mıyım arkadaşlar? Tohum nereden geldi lan benim elime? Ben geri kaçacağım arkadaşlar. Çünkü her an arkalanabilirim yani birine saldırırken falan filan. Ee, şimdi bir düzen de yapayım. Yapılı yiyeyim bir de. üç de orada mı lan? Oha. Lan lag olmasa arkadaşlar çok iyi olacak. Şunu şöyle yap. Alevden çehreli kılıç. Evet karşım gel. Şunu da alayım ben. Şunu al, şunu giy. Bakalım arkadaşlar, bir kişi kaldı. Onu da nasıl gideceğim? Ha, Blaze bana ateş ediyor. Tamam. Şuradan şöyle gidersem arkadaşlar. Gerçi alevden çehreli kılıcım var. Adama bir kez vursam yeterli. Lan dur dur. Aha kazandım. <laughs> Adamı arkadaşlar bir tane vurmam lazımdı. Güzel oldu yani arkadaşlar. Şuradan şuraya falan uçtum. Uçamıyorum tabi, aşağı atladım direkt. Neyse. Yani arkadaşlar gayet güzel gidiyoruz. Yani ikiye kazandım direkt oyunun başında. Gayet iyi oldu yani. Biraz şansa bağlı yapıyorum arkadaşlar da yani yapıyorum sonuçta. Hypixel'de de böyle kazanılıyor yani. Evet arkadaşlar bakalım bu da son el olsun. Hani artık yani gayet iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İki el kazandım. Yani hiçbir şey yapmadan neredeyse. Bu eli kaybetsem de olur arkadaşlar. Çok sıkıntı değil. Ee, üç el yeterli olur yani diye düşünüyorum. Bakalım şuradan alalım. Olmadı bir el daha oynayabilirim. Bir el daha oynayacağım bu arada. Çünkü bu adam beni kesti. Lan adamı kesiyordum az daha. Arkadaşlar bak, ben adama daha fazla vurduğuma yemin edebilirim ya. Adam beni nasıl kesiyor bilmiyorum. Ben orada daha fazla vurdum arkadaşlar. Yani laga girdim, vurdum falan. Adam sonra bana bakmasıyla benim canım gidiyor ya. Vurmadı halde. Neyse. Şuradan bir gidelim. Ee, bu haritayı biliyorum, tamam. E, şuna tıklayınca şey oluyor ya, sürekli açılıyor, sinir bozuyor. Neyse şunları alalım arkadaşlar. Güzel. Ee, adamlar geliyor mu diye bakıyorum da gelen giden yok arkadaşlar. Şuradan alalım. Şu sandığa da bak. Hani şu lag olduğu için arkadaşlar böyle hani daha şey oynamam lazım. Millet birbirine saldıracak, ben de arkalayacağım yani. Başka türlü olmaz.
Adam niye setini çıkardı ya? Daha iyi set. Diğer set varmış yani, neyse. Seti orada niye çıkardı anlamadım. Bir tane biftek var arkadaşlar. Bu elimde bulunsun. Daha tamam, gerek yok. Neyse şuradan gidebilirim. Ee, baksanız arkadaşlar zaten oyun kendiliğinden bitiyor. Hani şanslıysanız son adama kadar kalar. Aynen. Son ad-, son kişi olursunuz ve kazanırsınız yani. Demek istediğim bu. Şuradan alıyorum. Ee, şu blokları kullanalım. üç o olsun. Kar toplarını şöyle ver. Adam bana geliyor. Ee, şöyle bir gidelim. Kardeşim sana bir ok çakalım şöyle. Şöyle bir tane çakabilir miyim? Bak oyun dondu ama. Evet bakalım arkadaşlar. Ee, şuradan alalım sandığı. Ee, ve çok iyi. Direkt ortaya mı gitsem ya? Yok, çok önemli değil arkadaşlar ortaya gitmek. Yani dediğim gibi şunu öldürürüm. Ölsene lan. Adam şanslı ya. Lag. Arkadaşlar bak adam <laughs> lagı yüzünden böyle tam gidiyor arkadaşlar. Adam donuyor. Yumurtam boşa gidiyor. Sonra hani geri atıyorum, adam öne gidiyor falan hani. Ben ne yapabilirim yani bu adama karşı? Değil mi? Ee, şu an ortaya doğru gitmeden şu adamı keseceğim. Daha setleri yoktur diye düşünüyorum. Karşıma selamun aleyküm. Hayırlı işler. Bana vurma diye yani her şeyi yaptım. Öl bir zahmet. Adam demir seti vardı lan. Adamın hani baksanıza arkadaşlar bir anda demir set oldu. Tüm sandıkları sömürmüştür bu. Aynen. Oha, sandıkları açmamış bile arkadaşlar yani. Bunu açmamış. Neyse ortaya doğru gidebilirim. Ee, Diamond var lan. Diamond'ı nereden bulmuş, ne yapmış, neyse. Ee, şu sandığa bakalım. Açılmıştır da. üç bir ve T N T. Okum yok ki. Ee, şuradan gidelim. Şöyle bir tane vursam. Ha. Aynen. Çok korktum arkadaşlar adam vurunca. Bir anda şeyle yaptım yapacağım. Sen ölmen lazım artık ya. Heh, aynen. E, tüm şeyim varımı yoğumu ona attım. Neyse e, adamı vurdum. Bir efekt geldi ya. Ne geldi onu bilmiyorum. Bir şey oldu da gitti. E, neyse arkadaşlar iki kill gayet iyi. Şuradan açalım. Şu kafalar ne lan arkadaşlar? Şimdi fark ettim de kafa çıkıyor adamlar. Onları alabiliyor muyum? Hiç görmedim daha önce böyle kafa çıkan şey. Bu ne oluyor ya? Öldürme efekti mi acaba? Bakayım. Aynen.
Tamam, sen öldün. üç yumurtam kaldı ve kardeşim seni de öldürebilirsem çok güzel olacak ya. Neredesin? Oradasın. Hiçbir şey yok aslında da. Hiçbir şey yok arkadaşlar, bu seti bile yok. Hani diamond set gözüküyor da. Gel bakayım. Ve win. Arkadaşlar yani çok güzel oldu. Bu da son partı zaten. Arkadaşlar yani güzel oldu yani, bakın dört kill ile şey yaptım. Bir G G yazalım. Hiç yazmıyorum genelde. Gayet iyi oldu arkadaşlar. Yani her şeyimiz var. Neyse arkadaşlar, videoluk benden bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.